Beşiktaşlar artık şunu bırakmalı. Ee, bir küçük mağlubiyet, bir, bir puan kaybı, bu kadar çabuk kırılmak, bu kadar demoralize olunmaz. Eskişehir maçında, Eskişehir maçından önceki Liverpool maçında saat yirmi üç otuz beşte böyle bir sayfa var. Böyle ben bir sayfa, burası Beşiktaş. yirmi üç otuz ve otuz altıda böyle yapmaya başladı Beşiktaşlar. Pazar günü Eskişehirspor'a kaybetti, böyle yaptı. Atacak, kıyamıyor. Kulübü sevdası. Kıyamadı, bunu atamadı. Ondan sonra bir biraz düzeldi morali.
Ütüledi ama. Liverpool maçında.
Sonra bunu ütülemeye kalktı. Dedi bu bizim sevdamız, böyle yaptı. Böyle. Bunu ütüledi. Tekrar e, yürüdü stada. altmış bin kişi, yetmiş bin kişi gitti. Kağıt bu. Liverpool'u yendi Beşiktaş. Ütüyü bastı buraya. Daha da düzledi. Ama Balıkesir maçı son yirmi dakika olmadı. Yapmayın. Bu kadar kırılgan olmayın. Yani